Evet, üstünde güzel bir vuruş aldık ama.
Amma bastı ha.
Allah be.
Çok güzel bastı.
Bir bakacağım ya. Allah. Allah be. Allah be. Bu ne?
Yok yok.
Ya bu ne? Allah. Abi bu ne? Abi kalama alıyor. Çok güzel, çok güzel. Var.
Devam.
Güzel iri bir çupra gibi kafa atıyor ya. Çok güzel. Geliyor enişte.
Geliyor mu?
Vallahi geliyor. Çok güzel. Sülünes'te Çin kurdu vardı bunda. Of of of. Güzel kafa atıyor.
Geliyor geliyor, verdi aynayı, çok güzel.
Kendin de geri, kendin de geri git biraz.
Çok güzel.
Çek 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 çek.
Oba.
Büyük.
Ehlenme maşallah. İkinci çupram geldi.
Yapıyorsun bu işi.
Eyvallah.
Güzel.
Osman da eniştem burada. Herkesin emeği, desteği çok kuvvetli. Balığımızı aldık. Sülünes üstü Çin kurdu. Görüyorsunuz Çin kurdu da sülünes de üstünde.